Aşağı doğru yavaşça kaydır. Tercih ettiğin aleti ekranın kenarından seç. Saç stili olimpiyatları olsaydı sana altın madalya verirdim. Bitirdiğin zaman kazandığın ödülü görmek için hediyeye dokun. Hakkını verdin. Harika gidiyorsun. Hazır olduğun zaman şekillendirmek için yeşil düğmeye bas. Büyük gösteriye hazır mısın? Ahududu'nunkine benzemiyor bile. Tekrar deneyelim. Başarabiliriz. Şimdiden daha güzel görünmeye başladı. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika. Sen bir yıldızsın. İşte albüme koyacak küçük bir şey.